Bugün Özgür Özel'e net ve kısa tek bir soru soracağım. Hani hep kendisi şuna yedi sorum var, buna üç sorum var, cevap bekliyorum diyor ya. Ben de günlerdir peşinde olduğum bir haberle ilgili sadece tek soru soracağım kendisine. C H P Genel Başkanı olduktan sonra Ekrem İmamoğlu'yla baş başa verip hangi ile hangi ismin belediye başkanı olacağına karar verirken, yani o dönem, şimdi cezaevinde olan Antalya Belediye Başkanı Muhittin Böcek Antalya'dan Manisa'ya gelip bir benzin istasyonunda aday gösterilmesi karşılığı kendisinden yirmi milyon dolar aldın mı, almadın mı? Bu kadar net bir soru. Manisa'da benzincide buluştun mu ve yirmi milyon dolar aldın mı? Bak cevap verirken iyi düşün. Bir hatırla. Şu Manisa'da yol üstündeki benzincide Muhittin Böcek'le buluşmanızı anımsa. Biliyorum cevap verir, vermekten kaçınacaksın. Hatta ne olmuş yani bizi pompacılar mı görmüş <laughs> he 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 gibi garip garip sorular sorup her zamanki gibi ucuz espriler yapacaksın belki de. Bilmiyorum. Muhittin Böcek, sen de, sen de hiç yolunun geçmediği Manisa'ya sadece benzin almaya ya da Özgür Özel'le Manisa kebabı yemeye gittiğini söylemeyeceksin herhalde. Bakın gelen istihbarat öyle sizin aklınıza gel- geldiği şekilde pompacılardan falan değil. Nereden olduğu, nasıl ulaştığım bana kalsın. Tabii ki bu soruya cevap verme hakkı cezaevindeki Muhittin Böcek için de geçerli. Yani isterse ne yapayım? Aday gösterilmem için şart koştular. Ben de verdim parayı de diyebilir. İsterse inkar da edebilir ama şimdiden söyleyeyim, bu çok özel Manisa benzincisi olayı zamanı geldiğinde net ama çok net ortaya çıkacak, benden uyarması. Zaten daha önceki tüm iddialarımın hep doğru çıktığını biliyorsunuz. Hatırlatayım dedim. Kaynaklarım sağlamdır ve sağlam bir noktaya ulaşmadan açıklamam. Yani öyle duydum ettim falan değil. Doğru değil diyenin de bu haberlerim için aklını alırım. Sizin tarzınızda değil tabii. Ben e, delillerle akıl alırım. Bugünlük bu kadar çünkü bu konu tek başına yenilir, yutulur gibi değil. Efendim daha sonra görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.